Tech By Eren YouTube kanalından hepinize merhaba. Bir süredir video yükleyemiyordum çünkü çok yoğundum ve aynı zamanda yaklaşık iki buçuk üç haftadır Apple'ın bana yollamasını beklediğim bir ürün vardı ve üç haftadır da onu bekliyordum ve şimdi bugün elime ulaştı. Yaklaşık iki buçuk hafta sonra. Bir büyüklüğü, yani kutunun büyüklüğünden bir MacBook olamayacağını biliyoruz. Ve zaten videonun başlığında görmüş olduğunuz bugün sizlerle birlikte yeni iPad Air beşinci nesili kutusundan çıkarıyoruz. Hadi o zaman kutu açılışına geçelim. Evet, hemen açalım o zaman. Öncelikle normalde zaten Apple'ın herhangi bir paketinde ihtiyacımız olmayacak olan şey bıçak. Ama şu üstteki ya faturadır ya da onun gibi bir kağıt için hemen şöyle hızlıca bir tane maket bıçağını normalde ihtiyaç bile gerek kalmaz. Şöyle söktük. Evet, birazcık üstünü <laughs> yırttım. Evet, böyle bir kutu. Hemen başlayalım o zaman. Evet. Evet. Kendisi burada. iPad Air. Hemen açmaya biz devam edelim. Buradan. Evet, şimdi asansör gibi insin. Bırakıyorum. Ve burada. Zaten ekrandan da gördüğünüz üzere siyah rengi bu. Şimdi hep beraber şu muhteşem sesi dinleyelim. Ve kendisi burada. Yukarıdaki ışığın da yansımasını alıyor. Ama şöyle, şöyle çok güzel bir hissiyat. Evet, az önce de gördüğünüz gibi iPad Air'ı kutusundan çıkartmış oldum. Bunun da incelemesi yakında kanalımda olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.